Lay lay lay. La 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 lay la lay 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 lay. Lay lay lay. Evet şimdi <clears throat> tekrardan eee, geldim. Ben geldim. Şöyle mikrofon tam aktif zaten artık. Eee, şöyle bir sıralamaya bakabilir miyim? Ne durumda? dört bin yüz. Abi durmuyor millet. Durmuyor durmuyor yani. Bunlara yetişmek harbi ölüm ya. Harbiden ölüm ya. Nedir çektiğimiz ya? <clears throat> Lay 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 lay. Şöyle bir sıralamaya bakabilir miyim? Ne durumda? dört bin yüz. Abi durmuyor millet. Durmuyor durmuyor yani. Bunlara yetişmek harbi ölüm ya. Şimdi harbiden ölüm ya. Oyuna başlayalım hemen hızlıca. Ee, beklemeden, bekleme yapmadan Dayıko. Nedir çektiğimiz ya? Başla. <clears throat> Lay lay lay. Orman geldi. Güzel güzel güzel. Orman gelmesi çok iyi. Ee, şuradan şimdi bunlarda ne var? Bu var, bu var, bu var. Lukas'ı banla. Allah aşkına ne oldu? Google'um çöktü ya. O şaka. Google nasıl çökebiliyor dayı? Oo şuram kaşınıyor dur. Tamam güzel kaşıdım. Lukas'ı banla. Allah aşkına ne oldu? Google'um çöktü ya. O şaka. Şunu kapat neyse. Şimdi Dayıko ben şöyle Gustor'unu atayım. İlk pikten salın bana ya. Çünkü kalmadığı için mecburen. Salsanız çok iyi olur. Hop. Nil Online. Kadın döven. Senin Allah belanı versin ya. Nicklere bak mübarek ya. Bap bap. Güzel. Bana salması çok iyi oldu çünkü salmadığı takdirde bayağı bir sıkıntı çıkabilirdi. Ya çünkü çekiyorlar. İlk pikten bile Gus çekiyorlar harbi. O kafa var onlarda. Çünkü meta olduğu için sürekli alınan bir hero. O yüzden affetmiyorsun dayı burada. Yani çektiğimiz gibi zınklatıyoruz. Kule iki. Güzel. Bana salması çok iyi oldu çünkü salmadığı takdirde bayağı bir sıkıntı çıkabilirdi. Ya çünkü çekiyorlar. İlk pikten. Neyse kapat, yayınımız zaten devam ediyor. Bunu da görmüş olduk.
Bu- La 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 la. La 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 la. Evet, Chou geldi, Guinevere geldi. Melisa'mız var. Ee, şimdi burada korkacağım hero'lar Kalea. Ondan sonra Guinevere. Yok, Guinevere'ye geç dayı. Ee, Chou ve Melisa. Bir şekilde halledeceğiz bakalım. Erkenden ne kadar erkenden farm kasarsak yani altın kasarsak dayı maç o kadar erken bizde olur. Valir abi uf. Tiltin tiltini seçtiler ya. Layla alma ya. Layla alma işte. Bu arada Guinevere orman büyük ihtimalle. Aferin, Layla alarak çok iyi yaptın kanka, helal olsun. Niye ben hep Layla görüyorum? Layla'dan bıktım ha. Sürekli Layla var yani. Layla Layla Layla. Deli gibi Layla var lan. Bak sen. Bak sen. Bak sen. Harbi sıkmaya başladı şu Layla mevzusu beni. Çok gıcık etti diyebilirim. Guni ve R ve R Guni ve ne diyor bu maçta izlem kaçı aktif olacak? Tamam abi, biliyor zaten. Evet, şimdi Red'den başlayalım hemen. Oyunun sesini alamıyorum bu arada yani. Bende oyunun sesi yok. Sizde şu an çıkıyor. Ama bende yok. Onu söyleyeyim. Kulaklık takılı olduğu için duyamıyorum açıkçası. Şimdi burada ya bu maç uzadı takdirde biz bu maçı alırız. Her türlü alırız bu maçı. Yani havada karada alırız. Çünkü bizim hasar inanılmaz fazla olacak. Hele Cecilion'la Layla denen bir varlık olduğu için inşallah bir hata yapmazlar diye düşünüyorum. Yani oyunu taşırlar diye düşünüyorum. Benim kafam esnasında en azından maç kazanırız öyle baktığım zaman. Onun haricinde biraz kazanmak hayal ürününden ibaret olabilir. İlkan ver şunu da. Hoppa. Şimdi. İlk kanı nereden verdik? Ee, bizdeki Sun düştü. Sun'un düşmesi de bayağı bir şaşırtıcı açıkçası da. Çu'ya düştü değil mi Vaycı? Nasıl düşebilir? Chu counterlıyor bu arada. Oğlum aşağıda ne oluyor? Oo, çok kötü. Onu da kestiler bu arada.
Güzel smite aldık. Yani yapacak bir şey yok. En azından bir şey aldık mı aldık, ona bakmak lazım. Birazdan başlayacağım hepsini oynamaya da. Yazmışlar mı yazmamışlar. Bir kendi hataları, ona yapacak bir şey yok yani. Orada gelemezdim ben. Onlarda iki tane fiske var değil mi? Tamam. Tamam sizsiniz de bunlar büyük ihtimalle Lord da alabilir. Öyle gözüküyor. dört sıfır dört gidiyoruz. Bayağı iyiyiz. Verme üzerine veriyorlar. Ne yapsınlar. Dediğim gibi o Lord'a da girilmezdi zaten. Onlar bayağı baskın oynuyor. Bu arada Midas çıkmış eleman. Eleman istesem de kesemem ben şu an. Daha akıllı alsam bile yok yani o derece. Vali sanki o çimendeydi ama diğer çimene geçmiş büyük ihtimalle. Çok iyi, bekledim, hata geldi. Şunu da koydum mu çok iyi. Tamam şimdi e, Guinevere yok. Ona biraz dikkat etmek lazım. Biraz ikinci kili çalmış olabilirim ama bu bana çok lazım bir şey. Çık kanka, çık çık çık, Allah için çık. Çık yoksa oyna oyna dayı, oyna oyna oyna. Çok iyi, bekledim, olay buydu. Smite diff koydum kanka. Allah belanı verme. üçte üç koydu. Orada geri çıkıp W'nin dönmesini bekleyip böyle kesmem lazımdı. Takip yapamadık. Ultiyle aldım mı? Aldım. Geçiyoruz. Geliyorum oraya. Sattı mı o? Güzel sattı. Bekle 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 bekle, geldim geldim geldim. Çok iyi. Güzel. Orada ikide iki aldı dayı. Bu arada Melisa var. Melisa dikkat edelim. Sonra ölmeyelim. Temiz maç oynayalım. Çıkalım gidelim sonra. <sighs> Of. Kanka düşman kayıp, ona göre dikkat et. Kim kimi yedi lan? Sun mu yedi? Aa, Sun yemiş. Güzel. Dediğim gibi oğlum Sun çok tehlikeli. Taşlaştırır değil mi? Of. O bir kasılsın var ya. Zehir eder ha oyunu.
Hmm. Adam düz kesti beni ya. Bir lanet çar ya. Dönmedi ki, W dönmüyor. Layla yediler. W dönse oynayacağım da işte oynayamıyorum. Seni bir tur keseceğim ama sana çok ayar oldum. Bayağı bir ayar oldum yani, merak etme. Alacağım senin hesabını. Bir türlü kaplumbağa alsam var ya çok temiz olacak ya. O kadar temiz olacak ki. Anlatamam yani. Bu ne oğlum, ben ne stun yedim mübarek. Bu ne? Daha yok mu yiyeceğim stun? Çok iyi. Abi söveceğim, bir salın ya. Tekrar şöyle düşman kayıp atayım. Bu arada oynayacağım oraya. Çok iyi. Tamam. Dayı şuna girsene şu elemana ya. Oynayayım, nasıl keseceğim onu da bilmiyorum ama. Arkası da var mübarek. Güzel. Tamam, o da sattı zaten. İşte kadar fiske kullansın. Tamam. Çok iyisin dayı. Adam var dibisin. Bak gerektiği yerde destek attı ya, gördün mü? Maçı hemen toparladı. Yapılması gereken en şeyini yaptı bu arada. Omid'e çökmemiz lazım da Valir gelecek büyük ihtimalle. Ben ulti bekletiyorum. Valir geldiği an hoplatırım onu. Sıkıntı yok. Tamam. Bu kule bize dayı. Bu kule bizde. Yok mu şuradan bir gelmesi? Tamam. Güzel. Şöyle düşman kayıp atayım. Hatta şunu alayım ki görüş kazanalım. Çok iyi. Daha fazla girmeyeceğim. Zaten stun üstüne stun vurdukları için. Valir düştü mü? Düşmedi büyük ihtimalle ama. Hepinizin zamanı var uşaklar. Hepinizin zamanı var. Wow, hala peşindeler lan elemanın. Güzel. Dayı çıkın oradan işte, zorlamayın da. Suna mı atmış bence? Normal. <laughs> Adam korkarak gittiği için. Sun yedi mi onu? Yiyemedi be. Yiyemedi dayı. Onu ben yiyeceğim ama dur. Şuradan hızlandırma aldım mı? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Geldim, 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 geldim. Geldim.
Çok iyi. Sana fokusum vardı. Oğlum azıcık bekleyin lan. Lan geldim lan. Dur dur intikamınızı alacağım. Sakin olun. Ben de ben de ben de gerisi. Onlar buradan dönüş yapacaktır. Merak etmeyin. Çok iyi. Wilder kaçtı büyük ihtimalle. Evet şimdi hemen redden devam edelim. Altıma sıçtım oğlum, ne yapıyorsun? Niye böyle bir şey yapıyorsun dayı? Bir base atsana. Haydi şu şeyi kapatsana ya kanka. Şurada sohbete gel, kapat kanka. Hop zınk. Çok iyi. Gelelim guru fasulyenin gurunun faydalarına bak. Guru guru. Kanka o hiçbir türlü ölmez ya. Ben o senin kadar uğraşım o ölmeyecek. Aslında kanka Lord yapmamız lazım ama Lord diğer tarafa geçti. Şurada bir tür pussam. Görüş ver bize bakayım. Ha orada. Tamam anladı bizim burada olduğumuzu büyük ihtimalle. Oynamaz diye düşünüyorum. Gel dayı gel, Lord'a girek artık ya. Çok iyi. Beklediğim şey de buydu zaten. Ee, nasıl tutmadı lan Q? Sana fokusum artık. Şimdi Guni Baba bir yerde saklanıyor büyük ihtimalle. Vader oraya tek başına gitmesi büyük cesaret değil mi? Ben öyle yorumladım. Bu değil de şaka maka kesti lan elemanı. Yetiştiremedik be. Yetişemedik kanka. Kusura bakma. Özür dilerim. Şöyle tekrardan özür dilerim diyeyim ki vallahi bilerek yapmadık. Guni Baba nerede ya? Benim mavide pusuyor olabilir mi? Bana öyle geldi de bir tık. Şöyle bir deneme yapalım mı? Yaptık. Kimse yok. Nerede bu eleman? Nerede lan bu eleman harbiden? Bir yerde pusuyor ama nerede pusuyor acaba? Hacep.
Gitti mi? Gitti mi? Gitmedi. Kaldır ne lan? Tamam gitti. Yok manyak. Yok mu? Allah be, manyak yok değil. Manyak yok ya. De uşaklar vurun şunu. He tamam güzel. Onun arabası var. Güzel mi güzel. Şoförü de var. Gider. <clears throat> Efsane bir ve bir yıldız. Maalesef bende yok. Evet, eee, ne diyor falan filan. Şimdi M M R baktığımız zaman bayağı bir yolumuz var yani de. yirmi üç, altmış altı, yirmi dört yapsak hızlı bir şekilde. Şunu şikayet etsem ne güzel olur değil mi? Bir bakayım. Nasıl ediyoruz lan şikayet? Tipine senin ben. Raporla ha. E, diğer de. Aa raporlayamadım ya. Kötü oldu. Ya niye var ben ben Allah aşkına. Espri var mı ben? Lucas'ı banlamaya ki adam oynasın bari. Şimdi Hayabusa'yı da banlamayayım. Ne olur ne olmaz. Laf yapar. Florin'i banlayayım mı? Banlasak mı ya daha doğrusu? Florin. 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 Hop zınk zınk. Brr, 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 brr. Başka bir şey var mı banlayacağım? Onu da banlayabilirim yani başka bir şey varsa. Ah. Aha arkadaşlar. Adamlar Gus banladı ya. Gus bu kadar meta oldum ben onu anlamıyorum. Harbi bu kadar korkuluyor mu lan şu çardan?
Yani şu kadar atılıyor mu ya? Bu sefer de Gus alamadık ya. Çok kötü oldu. Adamlar Gus banlıyor abi. Gus nasıl meta oluyor ben anlamadım ya. Harbi gerçek galiba lan bu meta olması olayı. Baktığın zaman. Ya her yayında bak her ne zaman iki üç kere yayın üçüncü. Girdiğim yayında hep şu muhabbet oluyor. Bir kere oynuyorsam Gusion'u ikinci defasında şey oluyor. İkisi mi geçeyim? Niye geçeyim oğlum ikisi? Tamam hadi geç al. Geç hadi geç. Yaşamı geçmeyeceğim bak ona göre. E tamam o zaman sen bilirsin. Ee, dayı Xavier'den devam ya.